iki bin sekizden beri, yaklaşık on dört on beş seneden beri. Yumurta tavuğu üretiyoruz. Bursa'da pazarlarımız var. Kendi üretimimizi satmaya çalışıyoruz. Yani bir nevi ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. İnsanlara da hizmet ediyoruz bu şekilde. Sıkıntı biyogüvenlik önlemlerinden dolayı, bize dayatılan e, listeden dolayı. Yani iki üç seneden beri daha doğrusu buraya tavuk getirmemiz yasak, almamız yasak. Yani faaliyetteki işletmemizi kapatmışlar bizim. E biz şimdi zaten e, üç dört seneden beri, en az iki üç seneden beri virüs var biliyorsunuz. Yani ayakta zor duruyoruz. Oturdukları yerden bize sorun çıkarıyorlar. Dayanacak gücüm kalmadı yani. elli elli beş bin civarında hayvan var. İstedikleri şeyler yüz elli tane listede var. Gübre çukuru istiyor bizden. Tamam, olabilir. Ama biz e, biyogüvenlik şirketiyle sözleşmemiz var. Kendilerine de söyledik, gösterdik. E, tamam diyoruz, gene de yapalım, sıkıntı yok. Ama sen şimdi bu kar yağıyor bak. Bu havada inşaat olur mu? Olmaz. Diyor süre verin. E, olmaz. Sen bunu bitir. İşte, kardeşim biz zaten mazot olmuş yirmi beş lira. Yemi kilosu olmuş yedi lira. Ayakta zor duruyoruz yani. Biz tavukları yemleme bak, e, yemleme çalışıyoruz. Giyim odası istiyor. Mesela elemanların hepsinin e, burada evleri var ayrı. Adam evinde yemeğini yiyor, üstünü giyiyor, geliyor buraya çalışmaya geliyor. E ki bunların da e, gene yaptım ben giyim odasını mesela. Tamam, mevzuatta varsa yapalım. Veya eksimiz varsa gene yapalım. Ama sen bana süre ver. Bir iki ay cepten bakıyorum. Ondan sonra Ziraat Bankası'ndan mecbur biz kredinin ayakta duruyoruz. Kredi alacağız. Tescil belgesi vermiyorlar. Kapalı görünüyor işletme. Yok görünüyor da onlara göre daha doğrusu. Toprak Mahsulleri Ofisi üreticiye devlet destek veriyor. Mısır veriyor. Diyelim ki şu an beş buçuk lira mısır. Biz ona devlet bize üç liradan veriyor. Bazı üreticilerin çoğu yararlanıyor. Ben bir kilo da alamadım. E biz nasıl ayakta duracağız? Bu işletmeler kolay olmuyor yani. Tırnaklarımıza kazıyarak yaptık yani. Zaten kendi insanlar dar boğazda yani burnundan soluyorlar ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz yani. Kaç tane aile baktırıyoruz, çocuklar var. Gitmediğimiz yerde gel kalmadı. Sen de gübre çukuru var mı dedim. Yok dedi, biz dedi gübremizi kendimiz götürüyoruz dedi yani. Yani kaç tane kümese gidiyoruz. En çok zorluk bana çıkarıyorlar. Yani Bursa'da var. Başka yerde bu, bu şekilde ben görmedim ya. on beş seneden beri en ufak bir sıkıntımız yok. Bir hastalığımız yok. Bir şey yok. Yani sen beni niye darboğazda bırakıyorsun ya? Yani olacak şey tamam, en azından tamam yapılacaksa ben gene yapayım ama bir süre verirsin insanlara, zorlaştırmanın bir anlamı yok ki. Kaç sefer gittim açtırma, uğraşıyorum. Sen bunları yapacaksın diyor. Dedim sen tamam. E sen yapacaksın demesin kolay da ben iki yüz seneden beri virüs var, e, ihracat yok, okullar kapalı, pazarlar kapalı. Biz yirmi liraya yumurtayı mal ettik o zaman on liraya sattık. Sen dedim nasıl dayanacağız? Bir de buraya mas- masraf et diyorsun dedim.
Yani böyle bir sıkıntımız var. Yaklaşık yedi liraya maliyeti var yemin kilosu. üç liraya mısır al- alacağız şu an ama pazartesi son ayın on dördünde. En azından biraz katkı olacaktı yani. İki ayda bir bu desteği veriyorlar. Ben bir kilo almadım, yararlanamadım daha.